Kurt ile avlanıp çoban ile ağlama hikayesidir. Yani Filistinlilere gıda malzemesi gönderiyoruz ama İsraillere Filistinlileri öldürmesi için yakıt ve maalesef demir çeliği Türkiye'den göndermeye devam ediyoruz.
İslam ulemasının verdiği bir fetva vardır. Haçlı orduları Anadolu'yu işgal ederken o askerlerin elbiselerine düğme diken kişinin sorduğu bir fetva var. Der ki ben o üniformaların düğmelerini dikiyorum. Acaba zalim ilan ettiğiniz bu Haçlıların zulmüne ortak olur muyum diye. Fetvayı veren şahıs der ki hayır, sen ortak olmazsın. Sana iğne ve ipliği satan o zulmün ortağı olur. Ama sen onların bu düğmelerini diktiğin için bizzat zalimin ta kendisi olursun diyordu. Dolayısıyla bugün eğer İsrail buradan giden akaryakıtla kendi uçaklarının akaryakıtını dolduruyorsa, buradan giden demir çelikle bombaları ve silah yapımında bunları kullanıyorsa, buradan giden gemilerle Filistinlileri katletmeye, şehit etmeye, öldürmeye devam ediyorsa, emin olun bunu yapan ister özel bir şirket olsun, ister bunları limanlarından kaldıran liman sahipleri olsun, isterse buna cevaz veren devleti yöneten iktidar sahipleri olsun, zalimdir, zalimdir, zalimdir.
İnşallah sonuna kadar yaşasın Filistin, yaşasın Kudüs, yaşasın Mescid-i Aksa demeye devam edeceğiz.